Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Burada birinci bulunacağım tavsiye şu, özellikle rafine karbonhidratlardan uzak durulması. Şimdi rafine karbonhidrat dediğimiz şey nedir peki? Bunlar sağlıksız karbonhidratlar, yani birden kan şekerini yükselten ve sonrasında çok hızlı bir şekilde kan şekerini düşüren karbonhidratlardır. Zaten açlık hissi yaşayan birinin o an kan şekeri düşmüştür ve o anda rafine karbonhidrat dediğimiz, yani genellikle tatlı, unlu şeylere yöneldiklerinde birden kan şekerleri hızlıca yükselir. Yükseldiğine doyduklarını zannettikleri için yemeği bırakırlar ama bu sefer aniden düştüğünde tekrar bir yeme isteği uyanır. O yüzden rafine karbonhidratlardan mutlaka uzak durmalıyız. Bunun yerine biraz daha lifli, sağlıklı karbonhidratlara yönelmeliyiz. İkinci önerim şu olacak: öğün sayılarına ve öğün sıklığına dikkat etmeleri. Şöyle, 3 saatten fazla kendilerini aç bırakmamaları gerekiyor ve en az günde 3-4 öğün, yani 3 ana öğünü kesin ve birkaç da ara öğün yapmalarını öneriyorum. Üçüncü önereceğim durum açlık hissettiklerinde bir bardak su içmeleri. Çünkü genellikle susuzluk açlığa neden olabiliyor. Yani susadığımızda aslında biz bunu acıktık olarak zannedebiliyoruz. Açlık hissiyle karışabiliyor. O yüzden su içsinler, geçmezse bir 5 dakika beklesinler, geçmezse öyle yemek yemeye başlasınlar. Dördüncü önerim şu olacak: diyette posa içerikli ürünlerin fazlaca kullanılması. Çünkü posa lifli şeyler oldukları için posalı ve lifli ürünler mideyi doldururlar. Ve mide dolduğunda da bu açlık hissi aslında bastırılmış olur. Diğer bir önerim yemekten sonra meyve yemeleri. Meyve gerçekten tatlı isteğini çok güzel bastıran bir besin bizim için. Hani genelde şöyle olur, yemeklerden hemen sonra meyve yemeyelim gibi yanlış bir algı var. Aslında bu algı doğru değil. Çünkü dediğim gibi meyve sağlıklı bir karbonhidrat. Mesela 60 kalorilik bir elma yediğimizde bu isteğimizi bastırabiliriz. Ama bunu yemezsek bu sefer 600 kalorili bir cheesecake, bir tatlı yediğimizde daha fazla kalori almış olacağız. O yüzden meyvelerle bunu bastırabiliriz. Diğer bir önerimiz tarçın, kahve, yeşil çay özellikle öneriyorum. Özellikle tarçın tatlı isteğini çok güzel alan bir besin. İşte kahvelerimizin içine, bitki çaylarımızın içerisine ya da yoğurtlarımızın, sütlerimizin içerisine tarçın kullanabiliriz. Bunun dışında yeşil çay da aynı şekilde açlığı bastırıyor. Kahve de aynı şekilde, özellikle işte filtre kahveler, granül kahveler, bu americano biraz daha sert kahveler açlığı bastırmada etkili ve kan şekeri dengesini de sağlıyorlar. Yine bunun dışında yeterli uyumaya da mutlaka özen göstermesini öneriyorum. Yani 8 saat kesinlikle uyumasını istiyorum. Yeterli ve düzenli uyku da yine bu açlığı düzenler. Son olarak da haftada en az 150 dakika, yani şöyle bir 3 gün, 2-3 gün 150 dakika yürüyüşler olabilir, sporlar olabilir, diğer farklı egzersizler olabilir. Mutlaka bir hareket istiyorum. Bunun dışında da böyle yemek düşündükleri an kendilerine eğlenceli bir aktivite bulmalarını istiyorum. Yani danışanım o an yemek düşünüyorsa diyorum ki işte kalk kitap oku, internette film izle, bir şeyler yap. Yani kafalarını dağıtmaları gerekiyor. Sürekli yemek odaklı olunmaması lazım. Bu tavsiyelerimi uygularlarsa açlık hissi kolaylıkla bastırılabilir.